Merhaba arkadaşlar, ben Uğur.
Merhaba, ben Burhan.
Bugün yavru köpeklerimizi beslemeye gideceğiz. Birkaç bir şey aldık.
Aynen.
Kızarmış tavuk vesaire.
Aynen yine aynı köpeklerin yanına gideceğiz. Yavru köpeklerimizin yanına gideceğiz. Ee, köylüler besliyor ama hani yeterince besleyemiyorlar diye düşünüyoruz. Hani e, görüyoruz da zaten harabe bir evdeydi. Ha, e, harabe bir evdeydi değil mi?
Yani gördükleri kadar yardımcı oluyorlar aslında hani, ama tabi birazcık ücra bir yerde olduğu için hani herkesin görme şansı yok.
Tam. Ha.
Yine görenler yardımcı olur illaki de.
Ha, aynen. Aynen aynen. Hani biz de şu anda onların yanına gidiyoruz.
Yine biz de bir besleyelim bakalım.
Tabii bunun dışında farklı e, yani burada da sokak köpekleri var yine. Tabii onlar için de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hani onları da beslemeye çalışacağız. Onların e, yerlerini tam olarak bilmiyoruz ama hani e, dediğim gibi köylülerden öğrendiğimize göre hani varmış yine birkaç böyle köpekler. Dediğim gibi kö köylüler pek hani e, besleyemediklerinden dolayı diğer köpekleri, hani biz onları dediğim gibi aramaya çıkacağız. Bize tarif ettiği yerlere gideceğiz. Oralara bakmaya çalışacağız.
Şimdiden iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Köyümüze geldik. Burhan kardeşimiz de bize tavukları ayarlayacak.
Şöyle biraz küçük yapmam lazım çünkü yavrular bayağı küçük. Hani e, tam yemeleri için. Biraz önce e, bir yani koparıp biraz verdim, çok az bir şey. Hani yemeye başladılar. Şu an zaten e, köpeklerimiz şurada. Kardeşim onu bir çekersen. Çok şirinler. Bayağı küçükler yani şu anda halen. Şu an ben hazırlıyorum. Onlar oynuyor.
Gel. Korktular. Kanka sen şey yap. Didikle hemen de şeyleri, tavukları.
Biraz küçültmeye çalışacağım ki yiyebilsinler diye.
Kokusunu aldılar ya.
Ha, kokusunu aldılar sanırım.
Bayağı acıkmışlar. Ne oldu, ne oldu? Gel bakayım gel.
Biraz bekleteceğim ama size çünkü bunları hazırlamam lazım.
Gel.
Bayağı bir acıkmışlar belli.
Kanka kokusunu aldılar ya.
Aynen bayağı bir acıkmışlar. Ben şimdi şunlara vereceğim.
Biraz hızlı yap.
Şimdi hazırlayacağım. Şunları bir vermeye çalışayım öncelikle.
Gel.
Gel. Gel gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel, gel. Gel. Gel.
Oğlum gel. Gel.
Gel. Gel.
Şöyle bir vermeye çalışayım öncelikle, gel.
Gel.
Gel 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 gel. Oğlum gel buraya. Gel, ha burada yemeğin burada.
Gel. Gel.
Aynen iyi ki kesme var.
Gel. Gel gel.
Şuraya biraz mama döküldü. O yüzden böyle yapıyorlar da mama elimde şu anda hazırlıyorum. Biraz sabretmeleri lazım.
Gel. Gel. Koy şuraya kanka.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Şunu da alsana kanka. Gel.
Atlayamıyor.
Gel.
Ha, şu atlayacak sanırım. Ne güzel, çok şirin değil mi?
Çok acıkmışlar ya.
Şu an altı tane yavrumuz var. İşte beslemeye çalışıyoruz şu an, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi e, hani çok acıkmışlar. Yani çok acıkmışlar. Bakalım işte böyle beslemeye çalışacağız.
Anneleri burada mı acaba? Onlara da, ona da yemek versek iyi olur.
Aynen, annelerine de getirmiştik de bir şey, annelerini göremedik şu anda ama sağa sola bakacağız.
Burhan kardeşim, bir tanesini sahiplenmek ister misin?
Aslında düşünmedim değil. <laughs> Hani düşünmedim değil çünkü hani hani burada harabe bir evde kanı kalmalarını istemiyorum açıkçası. Hani şurada yaşıyorlar. Yani dediğim gibi bak, sahiplenmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Yer ayarlamaya çalışıyoruz. Hani bunlar da önemli şimdi. Hani bir veterinere de götürmek lazım. Veterinere de götürmek lazım. Hani her şeyini yapmaya çalışacağız.
<laughs> Yavaş boğulacaksınız. Gel.
Sanırım şurada kalıyorlar. Şu ara yerde kalıyorlar. Oraya bir bakalım istiyorum. Çünkü hani sonuçta önümüz kış. Hani soğukta nasıl olacak? Dediğim gibi bir tanesini sahiplenmeye çalışacağız ama hepsini sahiplenmeye durumumuz var açıkçası. Yerine bakmak istiyorum. Nasıl bir yer acaba? Nerede kalıyorlar? Aha, şöyle. Çekmeye çalışalım. Hani burada da kalınmaz yani bu hayvanların. Kaldıkları yer burada. Burası değil mi? Şu an burada, şu an burada kalıyorlar.
Burası bir pislik bayağı ya.
Yani bayağı pislik yani, burada kalınmaz.
Hastalık kaparlar.
Hastalık dediğim gibi kapabilir kardeşim ya. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Bu e, hani buralara. En azından hani kışın kapalı bir yer ayarlamaya çalışalım geçici olarak. Sanki doydu gibiler değil mi?
Bitirmişler mi? Oo maşallah bitirmişler.
Az bir şey aynen bitirmişler, çok az bir şey kalmış.
Doydun mu?
Hep doymuş sanırım baksana.
Çok şirin şu ya. Anneleri nerede acaba ya? Terk edip gitmiş mi yoksa?
Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın lütfen.